Ya ekmek arası cips yiyorum. Çıldıracağım. Hop. Tamamdır kardeşim. Ah, ah. Ah, refleks no bir. Kardeşim. Oy. Bir saniye. Babacım havada, karada, denizde, her yerde. Ah, ah. Ay. Ah. Ah. Nasıl yani? La, abi. Ya önden arkadan her yerden. Şimdi Sertak'ın babasını göster. Aaaa, benim de. Kardeşim. Ay arkadaşlar, Barışçı etiketin var ya, Tokyo'ya nasıl raşlanır? Hop kardeşim bak, bu taktikleri kimseye vermiyorsun, tamam mı? Bunlar size özel. Bu arada iki kişi var. Hop. Allah belanı. Bir saniye. Hop. Ya, ya senin ananı.